Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta kocaman bir kakoş olmaya çalışacağız. <laughs> Grow Your Poop oynayacağız. Öncesinde videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi evet, dünyanın en büyük kakaleytesi <laughs> ben mi olacağım acaba? <laughs> Kocaman bir kakoş geliyor. Kakoş peşimize düştü. Hayda. Büyük kakoş seni. 2x speed alsam ne yapabilirsin ki? Ha? <laughs> 2x speed alsam ne yapabilirsin yani? Dünyanın en büyük kakoşu ben olsam ne yapabilirsin dostum? Şimdi dostum geliyorum. Geliyorum, sizi yemeye geliyorum. Bekleyin. Daily'de almışız. Şurada leveller var. Tamam. Gel küçük kakoş. Yedik. Tamam. Şurada bir hediyeler falan var. 2x hızımızla beraber. Baba gelme gelme. Gelme oğlum, 2x'e hızlı oldum. Gelme sakın. <laughs> Sakın beni yeme dostum. Adam hızlı çıktı beyler. Adam dünyanın en hızlı kakoşu çıktı beyler. Şuradan geç. Geç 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 geç. Oh yes. Adam peşimize düştü. Adam peşimize düştü. İki kişi sıkıştırıyorlar bizi. Hadi bakayım. Hadi bakayım, 70 olduk. Haydi. Geliyor. Mert Kakoş geliyor. <laughs> Kakaleyte Mert geliyor. 5K da oradan ver dostum. Hadi bakayım. 160 oldu o. O adam 160, ben 104'üm. Şu an çok gerginlik var. Şu an müthiş bir gergin bir durum var. Haydi. Haydi yapabiliriz. Hadi yaparız. Hadi, yetişemiyor mu küçük? Ne oldu küçük? <laughs> Küçük bir kakoş. Akıllı bir kakoş ol dostum. Oh yeah. Oh yeah. Onu da yedim. Şimdi şu 160'lık adamı yemem lazım. Ondan sonra bu 300'lüğe dönüp dönüp yapıştırabilirim. Ha ne oldu? Daha demin beni yiyecektin. Yonk. Yonk kakaleyte seni. Ha yonk kayı. Kakaleyte kayı. Haydi gel. <laughs> Hadi bebeğim. Hadi bakalım. Herkeste 2x hız var. Hadi bakalım. Ha o bebeğim. <laughs> Nasılmış kuçik? Ha nasılmış dostum? Nasıl? İyi mi? He, iyi mi? <laughs> Dünyanın en büyük kakaleytesi kim? Çabuk söyle. Kakaleyte kim? <laughs> Kocaman bir kakoş olduğum için hiç bu kadar sevinmemiştim. <laughs> Abi girdik ve oyunun hemen birincisi olduk ya. Free spin'imizi de ver. Oh! Süper değil miyiz ama? Hani gerçekten büyük bir pislik olduk ya. Kapat şu ekranı. Şu ödülü ver bana. Ver ödülü. Ödül ne çıktı? Aa, açamıyor muyuz ödülü? Ödül 2 dakika sonra açılacak. Ne çıktı? 50K çıktı. Güzel. Oh, kral kakaleyte. <laughs> O kelimeyi kullanamıyorum. <laughs> Ama bence benim kullandığım kelime de güzel ya. Kakoş, kakaleyte. Hadi bakalım. Buranın kralı kim? Ha, söyleyin bakalım. Buranın kralı kim? Ha, benim değil mi? En büyük kakoş benim burada değil mi? Haklısınız. Evet evet. 1 milyon olduk ya. Bu ne? Burada başka bir şeyler var sanki. Bank zone mu? Saving limit mi? Oha. Burada bir şey var ama anlamadım. Load size. Ha, burada galiba büyüklüğümüzü mü kaydediyoruz? Orayı boş ver. VIP zone falan gerek yok. Tamam, bu serverda birinci olduk.
<laughs> Şimdi başka bir server'a bence gidebiliriz ya. Abi çünkü artık şuna bak, küçük küçük kakuşlar. Nasıl etrafta takılıyorlar öyle ya. <laughs> Bizi yenebilecek kimse yok burada. O yüzden başka server'a geçebiliriz. Aha, küçük olarak tekrar geldim. <laughs> Hadi bakalım. Ne diyor? Revive. Oo, 79 Robux mu? Yok canım, istemez. Ben zaten şimdi birinci olurum burada da. Zaten bu serverda da herkes yeni başlamış galiba ve kimse büyük değil. Hop bebeğim. Hop bak birinci olduk. Hop bebeğim. Hey Samuel. Samuel gel buraya Samuel. Tamam, şunları da yersem. Merhaba canım arkadaşlarım. Merhaba canlarım. Of ne pis yedim sizi ya. <laughs> Dünyanın en büyük pisliği oldum yine. Ve 5. dakikada falan. Başka bir server'a daha geçelim. Burada tat vermedi. Aha, bir tane 19 milyonluk var. 19 milyon da biraz show değil mi ya? Ha? Aa, öldüm. <laughs> 19 milyon da biraz show sanki. Geldim tekrar. Şimdi bakalım burada başımıza neler gelecek. 7 milyonluk var. 450 binlik var. Var da var yani. <laughs> Nasıl olacak bu iş? Hani niye level alamıyoruz kral? Hadi bir level al ya. O kadar para harcadık ya. Tamam, sakin ol. Happy life. Bak döner bulurum seni. Seni bulurum, o yüzden çok da şey yapma yani. Şimdi o 160'lıklar 400'lükler havalarda uçuşuyor. O herkes milyon milyon. Hadi bakayım. Şu arkadaşı yiyelim. Şimdi şu arkadaşı yiyelim. Tamam, yavaş yavaş büyüyeceğiz. Evet, 2x hızımız bitti şu an. Evet. 2x hız bir tane daha satın alınmalı bence. <laughs> Bence alınmalı dayı. Oyunun tadı da böyle çıkar. Tamam. Aynen kral, yetiştin. Yetiştin yetiştin. Yetiştin, haydi bebeğim. Oh yes. Ha, şimdi kaçabilirsin dostum. Adam yok oldu beyler. <laughs> Adam hemen oyundan çıktı. Tamam, sakin olalım. Sakin olalım. Ben sakinim. Siz de sakin misiniz? Ben çok sakinim. Tamam, şimdi biraz buralarda büyüyeceğiz. Şu küçük küçük arkadaşları yiyip 9 milyona da nasıl geleceğiz bilmiyorum ama o 9 milyonluğu devirmek istiyorum şu an. Onu devireceğim. Claim ne? O %5 size mı? Eat blobs. Oo, bir şeyler veriyormuş. Tamam, 600'lük. Bak gözüme gözükme. Bak dikkat çekiyorsun, çekme. <laughs> Çok dikkat çekiyorsun sen. Haydi bakayım, yedim. Tamam. Gel gel, sen beni bir takip etmeye devam et sen ya. Birazdan dönüp seni kırt diye yiyeceğim. O zaman diyeceksin ki aa Mert abi ne yaptın bana böyle? <laughs> Sadece arkana yaslan ve bekle dostum. Şimdi birazcık büyümemiz lazım. Bir günlük VIP zonu da ben satın aldım. Ucuzmuş zaten. <laughs> Şimdi bebeğim, burada her şey daha farklı olacak. Senin yok değil mi? VIP'in yok değil mi? Sen VIP değilsin değil mi kardeş? Öyle geliyorsun da deli gibi. VIP değilsin. Evet evet. Ha, oradan izle şimdi. <laughs> İzle şimdi nasıl geri dönüyorum, izle. Oh yeah. Tamam, claim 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 bir şeyler. Ne çıktı abi? Oradan ne çıktığına da bakmadım. 1 milyon olduk. Evet, 9 milyonun galiba VIP'si var. Bunlardan birinin VIP'si vardır abi. Yoksa 9 milyon olmuş olamaz. Tamam, 1 milyon olduk. Levellerimiz. Levelimiz. Ha, şu an level almışız zaten. Tamam. Güzel.
Şimdi şöyle gidip gidip şu 700'lüğü bir yiyeceğim ama kendi kendine yedirdi. Kendi kendine adama intihar etti ya. Abi niye böyle şeyler yapıyorsunuz? <laughs> Mert Gültaş seni yemesin diye. Gitti adamın içine girdi ya. Neyse ben o zaman birazcık şu VIP'de merhaba canım benim Daisy Moon. Sende var mı VIP? Sanki birinizde var gibi de VIP, anlamadım. Ben birazcık şurada bir takılayım. Şu an 6 milyon oluyoruz. <laughs> Adam geldi sabahtan beri şurada izledi beni ya. Birazdan neden izlediğini göreceksin dostum. Acaba 10 milyon büyümek, oha çok pahalıymış. 1 milyon büyümek ne kadarmış? Yuh, o da pahalıymış. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Sıkıntı yok. 2x'imiz biterse bir daha alırız. Hiç önemli değil. Evet, şimdi 7 milyon olduk. İkinci 9,5 milyon. Üçüncü, ay pardon, birinci 11 milyon. Bekleyin, sadece bekleyin. Sizi şimdi indirmeye geliyorum. Bu arada şu paralarla ne yapacaksak? Paralar ne işe yarıyor ya? Hayda. Free Game Pass mi? Aa, gruba giremiyoruz şu an. Şu an maalesef ki giremem. Tamam, biraz birilerini mi yesem, ne yapsam? Ama bilmiyorum, bir dakikayı çok iyi değerlendirmem lazım ya. Dışarı çıkıp birilerini yiyesim var ama bir dakikayı da iyi değerlendirmek istiyorum. Burada büyüyebildiğim kadar büyümem lazım. Evet bebeğim. Haydi bakalım, 8 milyon olduk. Tamam. Kapıda beklemeyin ama. Ama öyle bir şey yok. Bak 11. 11 <laughs> ayıp edersin. Bak kapıda bekleme kardeşim. Pro bir güç no. Hey, seni de bir yiyeyim. Süper Mario. Tamam. Afiyet olsun. Oh yes. 8,5 milyon olduk. Son 37 saniye. Gerçi niye düşünüyoruz ki abi? 2x daha alırız. <laughs> Hadi bakayım. 8, 8, 8, 8, 9, 9 milyon olduk. Şimdi birazdan çıkıp diğer adamı yiyip sonra zaten kral oluyoruz yani. <laughs> Yani her zamanki gibi. Şimdi şuraları da bir yiyelim. Son 12 saniye. Tamam, şu an ikinci olduk mu? Olduk. Şu an ikinciyiz. Evet, şu an ikinciyiz. 2x hızımız da bitiyor. Birazdan çıkıp insanlara bela olmaya başlayacağım. Şu an içeriden çıkmadan kral oldum farkındaysanız. <laughs> Hiç çıkasım gelmedi çünkü. Bir de şuradan %10 size veren ödül geldi. Birinci oldum. Şimdi dışarı çıkıp artık biraz insanları rahatsız etmeye başlayabiliriz. <laughs> Merhaba, nasılsınız? Daha demin kraldınız sanki. Şuradan ben bir 2x speed daha alayım ya. Çok hoşuma gitti. Böyle oyunlarda hızlı olmak çok hoşuma gidiyor nedense. Oh yes. Haydi bakayım. Geliyor kral, geliyor. Baba geliyor. <laughs> Dünyanın en büyük kakaleytesi geliyor. Happy Life. Ne oldu? Happy Lufe. Ha, ne oldu Happy Lufe? Gel gel, daha demin kovalıyordun beni. Kapıdan bakıyordun, gel. Gel gel. Nasıl ya? Adam beni nasıl yedi ya? Hayda, adam beni yedi. Nasıl oldu bu iş? Adam hileci mi sizce? <laughs> Adam beni yedi ya la. Hayda, nasıl böyle bir şey oldu ya? Neyse biz onu yeriz şimdi, o mesele değil de. Hile varsa yalnız kral kızarım bak. Şimdi Daisy Moon'u sakın yeme. O adamı sakın yeme. Tamam mı? O adamdan pençeni çek o adamdan. Onu acil benim yemem lazım. Yoksa seni yenemem. Benim acil bu adamı yemem lazım. Hey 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 hey. Daisy. Dön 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 dön. Dön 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 Daisy. Gel gel, kendini bana ver. Kendini bana bırak. Benim kollarıma bırak. Hadi yapabilirsin hadi. Hadi dostum. Hadi öleceğiz senin yüzünden şimdi. Senin yüzünden şimdi öleceğiz. Daisy bak, gidip bilerek adama intihar etme ne olur. Gel buraya. Gel buraya. Hadi.
<laughs> Hadi yapabiliriz. Yapabiliriz. Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Yaptık yaptık. Aha. Şimdi sen bekle. <laughs> Happy Luffy. Bekle bebeğim. Azıcık bekle. 2 milyon eksiğimiz var. Hemen onu tamamlayıp gelelim. 11 milyonluk birisi oyuna tekrar girmiş. <laughs> Şimdi gidip ondan önce 11 milyonluk adamı yememiz lazım. Acil. Çok acil, ortalık karışacak yoksa. <laughs> 25 milyon, o 26 milyon. Daisy sakın bak. Daha demek ki adam ya Daisy. Daisy yapma. Daisy bak, kendini adama yedirtme. Bak ayıp edersin. Bak gidip intihar edecek şimdi adama. Ben biliyorum abi, ne olacağını biliyorum bak. Bunlar iki arkadaşlar, birbirlerini boostluyorlar. Daisy gel buraya Daisy. Hah aynen. Ye tamam, 37 milyon oldunuz, lanet olsun tamam. <laughs> İçeride takılırım ben. Adama bak ya. Gidip gidip arkadaşını besliyor ya, adam 37 milyon yaptı ya. Neyse biz de şurada insanları yiyelim. Biraz takılalım, zaten yetişemezsin bana. Bak bak, çakal beni VIP zonuma almayacak. <laughs> Bir sen mi akıllısın ha? <laughs> Hadi görüşürüz. Adama bak ya, kapıda dikilmiş, beni içeri almamaya çalışıyor ya. Neyse, Robux verseydin sen de olsaydın VIP kardeşim, ne yapalım yani. Bir şey diyeceğim, bu adam ne ara 41 milyon oldu ya? Abi adam 41 milyon oldu. <laughs> Nasıl oluyor ya? Hileci mi lan bu? Bu adam hileci ya. 41 milyon oldu adam. 37 değil miydi şimdi içeri girerken? Gördüm, kamera kayıtları var. Hileci bu. Ben en iyisi 2x speed'imi alayım abi. <laughs> Bu adama böyle böyle yetişemeyeceğiz. Ben ne yapacağımı biliyorum. 27 27 daha ne eder? 25 25 daha olsa 50 olur. Tamam. <laughs> Ben bu adama 2x size atacağım ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çok sinir oldum ben bu adama. Birbirlerini beslediler. Şimdi şuradan bir 2x size. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Hadi bakayım gel gel bebeğim gel. <laughs> İşte oyun böyle oynanır dostum. <laughs> Happy Life, nasılsın? Bir daha mı geldin? Aa, gelmedi. <laughs> Yemedi. <laughs> İşte ben bu kadar rekabetçi bir insanım arkadaşlar. <laughs> Beni tanımışsınızdır zaten. Ölsem bırakmam yani şurada birinciliği. Şimdi bir de OP server varmış, oraya geçeceğiz. Şurada bak bir 60'lıklar 50'likler falan böyle bir ufak ufak birbirlerini yiyorlarmış. Ne oluyor burada ha? Ne oluyor burada? Tamam. Biz şimdi bir pro server'a geçelim. Şuradan giriş varmış ha pro server'a, ben görmemişim. Hadi bakalım, 1 milyon lazım diyor. Pro server'da muhtemelen herkes 200 milyar falan. Aha geldim. Aa, 1 milyon olarak başladım ama olmaz ki ya. 90 revive desek. Tamam, 79 versek. Ver 79'u ver ver. <laughs> Zaten çok verdik, ver. Aa, kral oldum. <laughs> Hemen de kral oluverdim yahu. Abi işte krallık bu kadar zevkli bir şey. Mesela şimdi gidelim. Şurada daha demin ben kralım ben kralım diye gezinen kim vardı? Şurada birileri vardı. 1 milyonun üstü birilerini kovalayan birisini görmüştüm ben. Oh yes, afiyet olsun. Afiyet olsun canım. Oh, onu da alayım. Bakalım en büyük kim var? 62 milyon. Kong Bob. Kong musun sen? Sen ha? Sen King Kong musun? Ha, kim King Kong? Görelim bakalım. <laughs> Oh yes. <laughs> Başka pro server var mı ya?
Basic server var, pro var. Tamam, başka yokmuş. Şunları da bir yiyelim. O kadar para harcadık arkadaşlar. <laughs> Biraz hepsini yiyip böyle insanları illallah ettirmemiz lazım. <laughs> Yapacak bir şey yok. O kadar ben Robux harcadım burada. Claim. Yes. Ver. Oh gel. Afiyet. Tamam. Şurada bir 50 milyonluk var. Nereye gidiyorsun? Ha nereye gidiyor 50 milyonum ben kralım falan ayakları ne bu? Afiyet olsun işte. 300 milyon oldum senin yüzünden. Merhaba 5 milyon. Sana da merhaba. Evet 28 milyonluk var. Twin Girl Fate. Gel bakalım buraya. Ninja. Ninja gel. Ninja gel. Jelly gel. Twin Girl gel. Oh bana afiyet olsun. 36'lık var. Skywalker. Nerede? Aha orada birilerini yiyor. Sen ayıp ettin bak. Benim olduğum yerde kimse bir şey yiyemez. Lego gel buraya Lego. Lego sen bana yakın yan bakış attın daha demin, hissettim. <laughs> Seni bilgisayarın ekranından görebiliyorum. Hissettim sen bana yan baktın. Gel buraya. Seni de yerim. Seni de yerim. 370 milyon oldum ya. Hayda ne kadar büyük oldum ben ya. Tamam. Şu bir buçukluk da çok civarımızda gezdi. Ona da bir gıcık oldum. Gel buraya, seni de yiyeceğim. Ne senin ismin? The Sly Grandma. Anane. Anane. Gel buraya. Death Girl. Ölüm kız. 19 Çorum'un plakası değil mi? <laughs> Çorumlu musun? Tamam gel bak bak 56'lıya bak. Şuna bak şuna şuna, milleti orada sıkıştırıyor. Gel buraya. Geliyorum, oyundan çıkacak. Net. Net oyundan çıkar o. Merhaba dostum. Senin yüzünden 400 milyon oldum ya. <laughs> Kocaman oldum. Buradan bir ödülümüzü de alalım. Spin ver. Ver bakayım bir spin. Ne geliyor spinden? Bize spinlerden ne çıktı o da belli değil ki. Evet. Hı. Ha %20 mi büyüdük? Ne olduk? Tamam %5 daha büyüdük. Oo güzel. Tamam bize en yakın kim var? 12 milyon. Rise. Dur Sub-Zero. Sub-Zero gel buraya Sub-Zero. Sub-Zero ben de şey Scorpion gel. <laughs> Sen kimsin? Sorioni. Gel buraya afiyet. Şöyle ben bir temizlik yapasım var böyle herkesi yiyesim var ya. Çok Robux harcadım ya. <laughs> Özellikle o adam bana 300 Robux harcattı ya 2x speed size için. O yüzden çok sinirliyim, gel buraya. Yosef Freko. Yosef. Afiyet olsun, 500 milyon oldu. Afiyet olsun cool kid. Aynen çok coolsun dostum. Üf nasıl coolsun nasıl coolsun. E burada da kral olduk. Bari 2x speedimiz bitene kadar milleti yiyelim. Gel buraya Tedwin. Afiyet olsun. Var mı? Başka şöyle büyük. Ha şurada bir Frank var. Aa speedimiz düştü. <laughs> Ve ne kadar yavaşladık gördünüz değil mi? Evet yani işte dünyanın en büyük kakoşu oldum diyebiliriz. Ya kakoşların kralı oldum ben ya. <laughs> King kakoş oldum ben. Kakaleyte oldum. Dünyanın en büyük pisliği oldum. Çok da iyi oldu. Çok da güzel iyi oldu. Şunu da yiyeyim. Texas Arena gel. Gel gel. Burası da Ankara Arena gel. Ankara Arena senin yiyecek şimdi. Oh bana afiyet olsun.